Evet. Hadi bakalım.
Hayır, hayır. Evet.
Uzayda uzun süre kalan insanlar dünyaya geri döndüğünde bir hafta yürüyemezmiş. Nedeni biliyor musun Ateş?
Hı hı. Yer çekiminden dolayı.
Ya ben kime soruyorum ki zaten ya? Garanti ben de büyüyünce senin gibi biri olacağım.
Nasıl biri?
Süper çapkın, kızların gözdesi, cool, yakışıklı, zeki.
Süper çapkın.
Evet. Mesela ben de çapkınım. Şu ana kadar sadece 2 tane sevgilim oldu. Senin 500 tane falanmış.
500 mü? Bir dakika. Ciddi misin?
Evet.
Bunu sana kim söyledi?
İlter.
İlter. Keşke İlter de senin gibi konuşmasa.
Ama şu an sevgilin yok değil mi? Yoksa var mı? Bizi tanıştırsana.
Bunu sen büyüyünce konuşuruz.
Okey.
Ah, yıldız kaydı. Dilek tutun çabuk hadi.
Ya tuttum da o yıldız kayması falan değildi. Yani rastgele bir tane meteorun atmosfere girip yanmasıydı. Değil mi Ateş?
Allah.
Öyle.
<laughs> Evet.
Çok gerçekçisin Aydos'cum.
Bazen de Ilgaz, Berit'i annemlerimizin bir yıldız olduğunu falan söylüyor ama ben öyle şeylere inanmıyorum.
Ama biz dileğimizi tuttuk değil mi Berit'ciğim?
Leyla, senin ailen nerede?
Benim ailem biraz uzakta. Ama ben onları bir gün göreceğim.
Ya bak üzmedin değil mi? Yok. Bir şey yok değil mi?
Ha yok yok. Ben sizde çok mutluyum. Yani şu an burada olduğum için çok iyi hissediyorum. Evet. O zaman acaba masal okumamı ister mi birileri? İster misin?
Ben masal bana göre değil. Hani ben artık büyüdüm. Klasik falan okuyorum.
Wow.
Benden size kocaman bir iyi geceler mesajı ve ben gidiyorum.
Çok mantıklı.
Görüşmek üzere.
Ben de gidiyorum. Harika fikir. Hayır. Hayır. Gideceğim. Ne istiyorsun? Peki, tamam gel.
O zaman ben masala başlıyorum. Ben de mi? O zaman hemen okuyayım ben biraz.
Bir varmış, bir yokmuş. Bir tane küçük bir ördek varmış.
Küçük kuşun annesi geri gelmiş. Sonra da küçük kuşun annesi küçük kuşlarının tek başına kaldığını görünce çok üzülmüş. Sonra da kendine çok kızmış. Ve minik kuş uçmak istiyormuş.
Ateş Bey. Ateş Bey. Ateş Bey. Ateş Bey, sormayın başımıza neler geldi.
Ya inanamıyorum ya. Biz çocuğu böyle mi yatırdık Ateş? Altına işemiş. Sana inanamıyorum ya.
Üzerime çiş yaptı.
İyi de çocuk iki büklüm olmuş, görmüyor musun?
Üzerime çiş yaptı.
Ateş Bey, bir dakika beni dinleyebilir misiniz?
Ya sen çocuğu görmüyor musun? Üstüne işemiş diyorum. Sen kendin diyorsun ya bu kadar da yani bencilliğin bu kadarı da yani.
Benim üstüme iş. İnanamıyorum zaten boynum tutuldu.
Bütün battaniyeyi kendine çekmişsin ve çocuk üşüdü senin yüzünden, farkında mısın?
Leyla.
Şu anda çişten, battaniyeden bahsedebilecek vaziyette değiliz efendim. Jülide Hanım'ın tasarımlarından biri kayıp. Üstelik en kıymetlisi.
Ne? Ne?
İlter böyle bir şey nasıl olabilir ya?
Efendim bence çalındı.
Ha, çalındı.
Evet efendim, ben uzman değilim ama bu bence organize bir iş. Düşünsenize annenizin ilk özel tasarımlarından paha biçilmez bir eserdi o. Ham ipekti. Üzerindeki gümüş broş bile nereden baksanız en azından 25-30 bin dolar eder ki sizin için manevi değerini hesaba bile katmıyorum ben. Ama merak etmeyin, evde herkes arıyor.
Tamam, tamam ne güzel. O zaman çağır güvenlikleri gelsinler, hemen kayıtlara bakacağız.
Efendim güvenliğin işine son vermek mecburiyetinde kaldık. Parti akşamı meydana gelen bazı nahoş durumlardan dolayı. Onun için tam kim girdi kim çıktı bilemiyoruz ama isterseniz davetli listesine bakabiliriz.
Yok, bakmak istemiyorum İlter. Bir dakika ya. Ne demek güvenliği kovdunuz? Ve neden benim şu an bundan haberim oluyor? Yani anlamıyorum çünkü sen Aydos'a 500 kadınla birlikte olduğumu söyleyebiliyorsun ama bunu mu ihmal ediyorsun? Hem bu daha mı az önemli anlamadım gerçekten.
Ateş Bey, ben tam olarak öyle söylemedim efendim.
Özür dilerim. Ben biraz gerginim.
Çok haklısınız, hiçbir önemi yok efendim.
İlter, annemin ilk tasarımlarından biri. Şu an yok. Ama annemin hatırası, o yüzden lütfen, lütfen bulalım şunu.
Ben hemen herkesi toplayıp sorguya çekiyorum. Müsterih olun lütfen. Mert Bey, siz gidebilirsiniz. Aldığım cevaplar kafidir.
Pekala İlter Bey.
Bu elbise ne zaman kim tarafından çalındı bir an evvel bunu bulmamız lazım. Meryem Hanım, temizlik yaptığınız her yerin tam listesini istiyorum. Nerede, ne zaman, kim vardı? Yakup Bey, siz dün akşam biraz eğleniyor gibiydiniz. Belki de bir noktada haddinizi aşıp birisini depoya yönlendirdiniz. Belki de bir yolunu bulup kapısını açtınız.
Ben ama nasıl, ne zaman, nasıl, nereden? Yok, ne alakası? Anladınız mı?
Ne dedi anladınız mı?
Bilgisi yokmuş efendim.
Sizin bilginiz var mı Meryem Hanım? Dün akşam sizi biraz telaşlı gördüm sanki.
Efendim takribi 300 davetlimiz vardı. Acaba telaşım ondan kaynaklanabilir mi diye düşündüm ben de şimdi.
Peki o sürüklediğiniz kişi kimdi? Ben birisinin sürüklendiğini gördüm ve yanındaydınız sanki.
Yani İlter Bey'den saklayacak halimiz yok bu saatten sonra. Meryem'in kocasıydı.
Hay evet. Evet öyle. Zorda kaldığımız bir durum oldu, kusura bakmayın. Kendisi de sarhoştu. Biz mecburen onu öyle taşımak zorunda kaldık. Ama siz hiç merak etmeyin. Kimseler görmeden ortadan kaldırdık.
Efendim?
Kimseler görmeden o şekilde taşımak zorunda kaldık mahiyetinde söyledim ben. Sizin hiç şüpheniz olmasın. Biz her şeyi kimseye zarar gelmeyecek şekilde hallettik.
Paket yani. Sıkıntı yok İlter Bey.
Evet hatırladım. Şimdi partide bir kadın bana lavabonun yerini sor.
Teker teker anlatın lütfen.
Şimdi bir kadın geldi bana lavabonun yerini sorunca ben de kendisine lavabonun yerini gösterdim. Şimdi bu kadın lavaboya doğru gitmedi ama depoya doğru, yani depoya doğru gitti. Evet. O tarafa gitti, bana da tuhaf geldi. Ulan niye bu kadın tuvalete değil de depoya doğru gitti? Şimdi o kadının günahını da almak gerekiyor. Yani o çalmış olabilir ama çalmamış da olabilir. Yani günahını almak gerekiyor diye düşünüyorum.
Toplanın. Toplan toplan. Gel buraya Meryem.
Ne oldu?
Siz yaptınız değil mi? Elbiseyi diyorum.
Biz yapmadık, görmedik, duymadık, bilmiyoruz. Dört maymun oynuyoruz.
Meryem. Barış. Tamam, ben çok iyi anladım. Siz yapmadınız. Çok iyi anladım. Ama ne olursa olsun beni bu işe karıştırmıyorsunuz, tamam mı?
Tamam. Ama önce kendi işini halletsen.
Çocukları da sorgulamamız gerekecek.
Evet, çocukları bulaştırmayalım, zaten o gece yoklardı.
Davet listesi bu, değil mi?
Herhalde odur, evet.
300 kişiyi sorgulamak bayağı zor olacak. Neyse, bir sonuç alırsak biz size haber veririz.
Ha, sağ olun.
Haydi arkadaşlar, geliyoruz.
Demek ki senin de değer verdiğin eşyalar varmış. Bunu bilmem iyi oldu. Mutlaka işime yarar. Merak etme. Bulunur.
Canım. İyi misin?
Henüz değil.
Bak koleksiyonerleri tek tek arayıp acilen bulunmasını sağlayacağım. Söz veriyorum.
Sağ ol Bige. Annemden kalan hiçbir şeye sahip çıkamadığımı hissediyorum. Tamamen benim hatam. Salak gibi tanımadığım insanlar çağırdım eve.
Ateş bana bak. Saçmalama. Sakın böyle düşünme. Hayır. Bak çok üzülürüm.
O halde benim çaldığım mı ortaya çıktı? Gireyim. Umut. Ay ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Düşün, düşün, düşün.
Nasıl yaparsın ya bunu anneme?
Ay Umut, Umut'cum. Ah, sakin ol hayatım. Bak şimdi...
Ne hala ne? Biz şirketi böyle birine mi devredeceğiz?
Tatlım bak, sakin ol, büyütmeyelim. Yani bu işi kendi aramızda çözmeliyiz değil mi? Yani sonuçta biz bir aileyiz. Ben senin halanım.
Hala ne ailesi? Ha? Ne ailesi görmüyor musun herifi? Bu Ateş Efendi'nin uyduruk partisi yüzünden annemin elbisesi çalınmış. Hem de en değerlisi ya.
Ah,
Senin haberin yok mu?
ah, ay duydum. Oh duydum ama işte yani bu kadar da olmaz ki dedim ya. Olacak şey değil ya. Umut yani gerçekten aklım almıyor. Bu çocuk yani en sevdiği yani kıymet verdiği annesinin bu hatırasına sahip çıkamayan çocuk koca şirkete nasıl sahip çıkacak? Beceriksiz bir de anneciğim diye geçinir. Olacak şey değil. Yani anlamak çok zor.
Bence dediklerine dikkat etsen iyi olur.
Yoksa bu şirkete kurye olarak bile giremezsin. Kumaş meselesinde işimi bozmaya çalışan kimse aynı şekilde elbiseyi çalan da o. Onu bulacağım.
Umarım.
Ne olacak?
Nereye sakladınız elbiseyi? Hemen söyleyin.
Biraz sessiz ol.
Hemen dedim.
Biraz sessiz ol Leyla. Sakin, sakin. Nedir ya? Sabahtan beri tutturmuşsun elbise de elbise. Ne elbisesi ya?
Ya Yakup abi, aile yadigarına benim dokunmadığımı hepiniz biliyorsunuz.
Tamam ama sana ne, sana ne? Ananın elbisesi mi, babanın elbisesi mi? Sen niye bu kadar istiyorsun bu elbiseyi ya?
Ya aile yadigarı ya aile yadigarı. O yüzden şimdi hepiniz seve seve o elbiseyi kime sattığınızı söyleyeceksiniz.
Biz yapmadık diyoruz, biz yapmadık. Ya biz mi yaptık Meryem? He? Onur, Barış biz mi yaptık? Biz yapmadık ya. Ya git önce sen kendi işini yap. Tutturmuş elbise de elbise ya.
Öyle mi? İyi. İyi. O zaman ben de Ateş Harcalı'yı dolandırma planından vazgeçiyorum. Ya elbise ya plan. Tercih sizin.
Emin misin?
Evet. Ne pahasına olursa olsun.
Tamam, çok teşekkür ederim. Kusura bakmayın, çok sağ olun. Tamam, teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler Bige. Ben bayağı uğraştım. Ama yapacak bir şey yok.
Bak bana. Karamsarlığa kapılmak yok, tamam mı? Bulacağız, bulacağız, merak etme.
Elbise kim bilir dünyanın neresinde şu an. Benim hatam.
Ateş Bey, size kargo geldi.
Hı hı. Teşekkürler.
Açayım mı?
Sağ ol. Olur.
Önemli bir şey galiba.
İnsan ailesini seçemez ama hikayesini seçebilir. Peki.
Ateş.